Bahçemi göstereyim mi size arkadaşlarım? Kabaklarıma bakın. Toplayacağım onları. Onları alacağım kızlar taze taze. Salatalıklarım öyle coşmuş oralarda. Bakın. Bu da vermiş. Görüyorsunuz. Dur İpek. Sen dur, ben bir çekeyim anne.
Anneanne.
Hı.
O sana vereyim mi?
Dur anneannem. Dur. Tamam sen gel.
Vereyim mi?
Gel sen yanıma doğru o zaman.
Anneanne.
Heh.
Alıp sana
Arkadaşlar patlıcanlarım hep dökmüş. Bakın.
Anneanne alıp sana vereyim mi?
Görüyor musunuz biberlerimi?
Anneanne.
Domateslerim, fasulyelerim oradan yana. Gördüğünüz gibi bakın.
Anneanne.
Efendim, efendim.
Bir tanesini alıp sana vereyim mi?
Sen alamazsın, koparırsın kökünden, elleme, ben alırım onları. Daha yetişenler de var. Daha çok var abi arkadaşlarım.
Anne çok pişsin bu.
Fasulyelerim, salatalıklarım. Dolu, bahçem dolu çok şükür. Çok şükür. Adamım da hortumla uğraşıyor.
Eve gideceğim ya.
Gördüğünüz gibi. Tamam götüreceğim seni anneannem, dur. Ben de yoruldum, sade sen değil. Bak. Biberlerim hep döktü hep. Dur çiğneme bak, sakın çiğnersin ha bunları. Helikopterde gideyim. İşte. Bu da kermeli su ettik bundan. Arkadaşlarım. Bahçelerin peşine, fidanların peşine döktük. Böyle gördüğünüz gibi. İşte. Bakın. Mübarek. Allah'ım hayırlı yemeler nasip eder inşallah. Kurban olduğum Rabbim utandırmaz. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım İpek. Hadi yürü. Birazdan gideceğiz. Seni anneye götüreceğiz kuzum. Tamam. Burada da bamyalarım var. Birkaç taneler ama yeterler bana. Ben taze taze yemek istiyorum ya. Tazelik. Bunu alayım bunun kökünden. Heh. Şöyle aldık.
Anneanne.
Bamyalarım var. Dur annem, dur. Şöyle.
Nerede?
Burada da var bamyalarım. Kızlar. Şöyle. Bakın.
Anneanne var.
Yeterler bana.
Anneanne
Çok dikmeye gerek kalmadı yani. Verseler bana yeterler, taze taze
Anneanne.
yiyerim ben.
Anneanne ne yapıyorsun? Gelsene.
Görüyorsun ne yaptığımı. Görüyorsun kuzum. Görmüyor musun kuzum? Heh. Uy. Baş.
Anneanne.
Çiğneme anneannem, sakın çiğneme. Bak orada fidanlar var. Onları çiğneme kuzum. Çiğneme.
Bak seviyorum.
Çiğneme. Çiğneme kuzum, çiğneme.
Hey baksana.
Oy. Bayağı yer yoksa.
Bak seviyorum.
Sulama olmasa var ya biz bunu yetiştiremezdik. Sulama olduğu halde su döküyoruz onlara.
Anneanne bak. Anneanne.
Çünkü çok güneşin ağzı. O yüzden arkadaşlar şu karşıki mısırlık da arkadaşımın.
Anneanne bak.
Ora bana ait değil.
Anneanne.
Bana ait olan buralar. Gördüğünüz gibi. Kabakları gel koparalım şimdi. Gel ben sana kabak vereyim mi anneanne?
Hı.
He? Anneannen kabak. Ah, gel bir tane alalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya bismillah. Al. Ne kadar güzel değil mi? Bunu da alalım ki arkadan başka gelsin. Hadi bakalım.
Al.
Ya. Niye koparamadım ki?
Koparacaksın birazdan.
Evet. Ha, koparttım bak. Al. Dur göstereyim. İşte arkadaşlarım yetiştirdik kabakları. Al İpek al. Aferin. Şimdi arkadaşlarım
Bir daha.
daha yok, tamam almayalım daha. Onlar daha küçük, bak yeni yetişecek orada. Buradaki de evet daha ufak. Bak burada yeni yetişiyor. Evet.
Bakayım anneanne.
Bak burada. Gördün mü? Bak. Şu çiçek açmış. İşte. Evet.
Çok güzel şey.
Evet.
Bunu eve götüreceğim değil mi?
Evet.
Bizim eve mi?
Sana da vereyim mi bir tanesini?
Evet.
Sen kabak seviyor musun? Seviyor musun kuzum?
Kabak yemeyi sevmiyorum.
Bunlar da arkadaşlar. Çiğneme bak, patlıcanı çiğnedi. Ha, bakın ne kızlar çiğnedi. Bu patlıcanlar nasıl patlıcan biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar bunlar şeyden şey patlıcanı. Hani öyle küçük yuvarlak yiyor Çinliler, ondan sonra Koreliler yiyorlar yani videolarında. Şu 3 tanesi ondan, hatta 4 tanesi. Bakalım dökmüşler ama çok dökmüşler. İnşallah onları da hep beraber görürüz arkadaşlar.
Evet. Ya,
Aha ezan okunuyor. Gel ezanı dinleyelim.
acıktım.
Gel. Ezanı dinleyelim mi?
Anneanne.
Efendim.
Bulutlara baksana.
Bakın arkadaşlarım.
Anne bulutlara
Hepsi dökmüş ama bunlar daha da büyüyecekler canlarım benim. Buralara hep fasulye dikmişim. Çıkacak onlar da. Bak bunlar çıktı. Bunlar yer fasulyesi mi diye de düşünüyorum ha kızlar.
Anneanne gece olmak üzere.
Evet olsun gece. Bir şey olmaz. Gideriz biz. Olsun.
Anneanne al beni kucağına.
Tamam.
Ayakkabılarımı çıkarıp al beni kucağına. Ayakkabılar
Eşim de su. Ama ha araba inşallah kapatmaz onu. Haydi. Ayağını giy de orada oturayım da alayım seni kucağıma. Haydi. Haydi. Haydi kuzum.
Asana al beni.
Kız ne yapıyorsun orada? Ne? Ha fazlaları mı koparıyorsun?
Al beni.
Ben ayarladım abi yakındakileri hep doldurdum, aç, seyrekledim. Şu yolun kenarına attım.
Al beni.
Oy yeme ağzını gel ha gel gel. Ya. Maşallah. Maşallah. Ayakkabı. <laughs> Bakın bana çıkmak istiyor. Ya kurban olayım seni verene. Ha orada dur. Belimde duruyor bakın. Bak <laughs> gösterme karnını. Allah'ım ben ne edeceğim. Ayakkabılarını bıraktı burada. Beni al dedi. Mecbur aldım. Ay. Ha bura kaldı sulanacak. Sulasın da.
Olsun eve giderken alırız.
Dedesi. Aha da kabaklarımız. İki tane kabak aldım bahçemden. Hı hı. Ha onu vereyim sana, sen onda otur ben de orada oturayım bas. Bas yere.
Hayır basmayacağım.
<laughs> Ay, koluma. Bu da karaymışımız ama tepeleri niye yandı kızlar bunların baksana. Yandı tepeleri.
Düşüyorum.
Yoksa yanmadı mı? Yandı gibi geliyor evet.
Düşüyorum anneanne.
Dur az. Kucağıma alacağım seni şimdi ha burada. Oy. Oturayım da.
Bana bakıyor.
Kızlar. Ben bunlara gitmiştim. Canlarım az dur konuşayım arkadaşlarla. Dur. Dur. Dur gözümün ışığı. Dur. <laughs> Ay, kız dur dur dur. Allah'ım. Aha bak ha bak. <laughs> Biz görünmüyoruz. Bahçeler görünüyor. Gördün mü İpek? Bir de dede görünüyor. Dede sulay bak. Hasan'ım ha burayı sula da çıkalım ya. He he öyle tut bol bol.
Utanmayın, ne yapayım?
Doldur da dök birkaç kovada.
Dolduramam daha.
Ama bura kaldı kupkuru.
Burayı da ıslatmamız lazım. Oy. Kızlar böyle şeylerde yanında bir yardımcı olacak. Videonu tutsun, çeksin. Ben ama etme. İpek yapma, kapanır. Ben hem kız yanımda teyzeleri hem de aslında biz bahçeye diye gelmedik de <laughs> dolanırken bahçeye uğradık. Dedik sulayalım. Bak o taraf sulandı, bura duruyor. Ayağını indir dizimin dibine. İndirdin mi? Bakın kucağımda da kızlar bakın. <laughs> Annenin bunu. Ballarını sevdi.
Yüzüm niye görünmüyor?
Yüzünü göstermiyor, annen kızıyor. Diyor ki kızımın yüzünü gösterme diyor. Ondan izin almadan yapamam. Bak bana diyor ki yüzüm niye görünmüyor? Allah'ım kızlar şimdi çocuk yok biliyor musunuz? Vallahi çocuk yok şimdi. Gerçekten bu da. Bana bak sen de akşam akşam bayağı yoruldun ha. He he. He.
Hı hı.
Evet. Vallahi maşallahın var ama ha.
Hortumu çıkar.
Hangi hortumu?
Onu.
Nasıl?
Musluğu kapat da.
Niye?
Bunu toplayayım oraya o zaman.
Nereye toplayacaksın onu? Adam ha buraya ıslanmamış hiç.
Yapacak bir şey yok.
Gel sen bunu tut ben ıslatayım. Gel.
Gelsin buraya.
Yani zoruna gitti. Bak bana bahçeyi ıslatacak, görüyor musunuz? Bak. Dur dur. Dur dur anneannem dur dur dur. E bahçe hiç ıslandığı yok. Ha buraya hep duruyor kupkuru. Gel sen çocuğu al da ben ıslatayım bari. Şu kovaları doldursan 3-4 kova tamam yeter oraya. Suyu ver oradan. Ha, ver al onu buraya.
Çivi çivi çapa çapa tava tava kapita.
Suyu arabalar çıkarıyor durmadan.
Bu bu
Ona koşay. Kızlar bahçemi gördünüz.
çipi çipi çap
Şimdilik Allah'a emanet olun. Ben de şurayı sulayayım. Bak bura kupkuru kaldı.
çapa
O yanlar hep ıslandı da burası kaldı kuru.
çap do
Islatayım Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.